Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle çok lezzetli bir börek yapacağız. Yapmanızı ve denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen böreğimin hamurunu hazırlayarak başlıyorum. iki buçuk su bardağı su ve bir yemek kaşığı kadar tuzu karıştırma kabımın içerisine aldım. Bu iki malzemeyi iyice karıştırıyorum. Ve kontrollü bir şekilde un ilave etmeye başlıyorum. İlk etapta hamurum ağırlaşana kadar bu şekilde karıştırıyorum ve daha sonra yoğurma aşamasına geçiyorum. Hamurumuz ele yapışmayan yumuşak bir hamur olacak. Bu yüzden un ilavesini kontrollü bir şekilde yapalım arkadaşlar. Un miktarını versem dahi siz lütfen kontrollü bir şekilde ekleyin. Kullandığımız unun kalitesine ve markasına göre değişiklik gösterebilir. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir hamur elde ettik. Şimdi hamurumun üzerini örterek yaklaşık on beş yirmi dakika dinlenmeye bırakıyorum. Dinlendirdiğim hamurumu un serpmiş olduğum tezgahımın üzerine alıyorum ve tekrardan kısa süre olmak şartıyla yoğuruyorum. Hamurumu toparladım. Hemen bir kesme aparatından yardım alarak sekiz parçaya bölüyorum. Her böldüğüm parçayı da yuvarlak bezeler haline getiriyorum. Bezelerim de hazır. Bu şekilde üzerini örterek on dakika daha dinlenmeye bırakıyorum. İlk bezemi alıyorum. Unlamış olduğum tezgahımın üzerinde servis tabağı boyutunda açıyorum. O kadar kolay ve pratik bir börek ki hamur açmayı bilmeyen bile bu böreği yapabilir arkadaşlar. İlk hamurumu açtım. Hemen diğerlerini de aynı şekilde açıyorum. Videom hakkında sormak istediğiniz sorunuz ya da herhangi bir öneriniz varsa bana yorumlarda yazabilirsiniz. Müsaitlik durumuna göre hepinizin yorumlarını cevaplamaya çalışıyorum. Bu arada kanalımda bulunan böreklerin birkaç tanesinin linkini de aşağıya açıklama kısmına ekliyorum. Oradan tıklayarak izleyebilirsiniz.
Görmüş olduğunuz gibi bütün bezelerimizi açtık arkadaşlar. Şimdi yüz gram eritmiş olduğum tereyağının içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Hamurlarımı koyacağım tabağın içerisine öncelikle yağlıyorum. İlk hamurumu bu tabağın içerisine seriyorum ve her yerine gelecek şekilde yağlıyorum. İki tane dörderli grup hazırlayacağız arkadaşlar burada. İlk yağladığım hamurun üzerine hemen ikinci hamurumu da seriyorum. Onu da aynı şekilde yağlıyorum. İlk dörtlü grubumu hazırladım. Şimdi diğer dörtlü grubumu hazırlıyorum. Aynı işlemleri uyguluyorum. Hamurlarım hazır arkadaşlar. Üzerlerini örterek dinlenmeye bırakıyorum. Ben de diğer tarafta iç harcımı hazırlayacağım. Uygun bir tencere ya da tavanın içerisine üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı döktüm ve üzerine iri iri doğradığım iki adet soğanımı ilave ettim. Soğanlar kavrulana kadar pişiriyorum görmüş olduğunuz gibi. Benim soğanlarım büyüktü arkadaşlar. Sizin küçükse üç ya da dört adet kullanabilirsiniz. Soğanlarım hafif yumuşadıktan sonra baharatlarımı ilave ediyorum. Bütün malzeme listesi açıklama kısmında eklidir arkadaşlar. Baharatlarla da bir iki üç dakika daha kavurduktan sonra ocağın altını kapatıyorum. İç harcımı soğutup hemen böreğimin yapım aşamalarına geçiyorum. Yağladığımız hamurları ikişerli olarak açacağız arkadaşlar. Bu şekilde tezgahımın üzerine aldım. Elimle çekerek uzatıyorum. Gördüğünüz gibi hiç uğraşmaya gerek yok. Hemen ucundan tuttuğunuz takdirde hamurlarımız kendiliğinden açılıyor. Üzerine bir iki kaşık olacak şekilde yağ gezdiriyorum. Hamurları videoda görmüş olduğunuz gibi karşılıklı kenardan ortaya doğru katlıyorum. Aynı şekilde diğer kısmını da ortaya doğru katladım. Karşı tarafında görmüş olduğunuz gibi ikiye katlıyorum. Böreğimizin ilk katı hazır. Hemen tepsinin alt kısmına yerleştiriyorum. Çekiştirmenize gerek yok. Hepsini daha sonradan açacağız. Hemen diğer hamurumu da alıyorum. Dediğim gibi ikişerli olacak şekilde açıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok pratik, yapım aşamaları çok kolay. Hiç hamur açmasını bilmenize gerek yok arkadaşlar.
Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın lütfen. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açtığınız takdirde paylaştığım bütün videolardan haberdar olursunuz. İkinci hamurumu da katladım. Hemen diğer hamurumun üzerine serdim ve iç harcımı koyuyorum. İç harcımı da her tarafına gelecek şekilde yaydım. Çok lezzetli soğanlı bir börek arkadaşlar. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Tepsimi kenara alarak üstü için hazırlıklara geçiyorum hemen. Aynı şekilde ikişerli kat olarak alıyoruz. Elimizle çekerek uzatıyoruz. Alt katında hangi işlemi uyguladıysak aynı şekilde üstünde de aynı işlemi uyguluyoruz. Bakın arkadaşlar, üçüncü katını serdim. Bu da böreğimizin son katıydı. Kenarlarını alt kısmına getirerek de kapatabilirsiniz. Bu şekilde de böreğimin üzerini örtüyorum arkadaşlar. on beş yirmi dakika dinlendirirsek çok güzel olacaktır. Dinlenme aşamasının sonunda görmüş olduğunuz gibi bu şekilde elimle bastırarak tepsinin boyutuna gelene kadar böreğimi tepsiye yayıyorum. Böreğimin son hali bu şekilde arkadaşlar. Fırına vermeden önce üzerine sıvı yağ ve tereyağı karışımından sürüyorum. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırına pişmesi için böreğimi bırakıyorum. Bakın hafif hafif kızarmaya başladı. Bir miktar daha kızardıktan sonra fırından çıkarabilirim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böreğimi fırından çıkardım. Şöyle ilk sıcağı çıktıktan sonra dilimleyerek servis edeceğim. Bugün de sizlerle birlikte oldukça pratik ve lezzetli soğanlı börek yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Deneyen arkadaşlardan güzel yorumlarını bekliyorum. Yapacak olan arkadaşlarıma da şimdiden afiyetler olsun diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.